Merhaba arkadaşlar. Bankalara ait kredi kartı borçlarımız dahil olmak üzere bütün borçları görebileceğimiz bir uygulama mevcut E-Devlet üzerinden. Bunu görebilmemiz için hemen arama motorumuza risk merkezi raporumuzu yazıyoruz ve ilk çıkan E-Devlet üzerindeki risk merkezi raporu başvurusuna tıkladığımızda bize E-Devlet üzerinden giriş yapmamız için uygulamaya yönlendiriyor. Eğer telefonumuzda uygulama mevcutsa uygulamadan açabiliyoruz. E-Devletimize buradan giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra zaten otomatik olarak direkt bizi risk merkezi raporumuzu alabileceğimiz ekrana yönlendiriyor. Burada bir takım e, uyarılar mevcut, bilgiler mevcut. Bu bilgilerin en önemlisi aynı gün içerisinde, yani yirmi dört saat içerisinde bir adet, her ayda, yani ayda en fazla da dört adet ücretsiz risk merkezi raporumuzu alabileceğimiz bilgisi veriliyor bize ve sim kart değişikliklerinde ya da operatör taşınması durumunda bir takım bilgilendirme mevcut. Eğer bunlar sizde mevcut ise bu bilgilendirme mesajlarını okuyabilirsiniz. Eğer yakın zamanda bir risk merkezi raporu görüntülemediyseniz, oluşturmadıysanız yeni başvuru deyip buradaki bilgilere giriş yaparak yeni başvurunuzu yapabilirsiniz. Biz daha önce yakın zamanda bir rapor oluşturduğumuz için yeni başvuru değil de daha önce oluşturmuş olduğumuz raporun görüntülenmesi seçeneğini seçiyor, seçeceğiz. Raporun görüntülenmedeki uygulamalarla, uygulamalarla yeni başvurudaki uygulamalar hemen hemen birbirine benzer. Buradaki istenen bilgi, belge ve e, numaralar, kod numaraları e, yeni başvurudakilerle aynı. Bu yüzden dolayı da yeni başvuruyu yapmadan rapor görüntüle diyoruz. Her rapor görüntülemenizde zaten e, size gönderilmiş olan risk merkezi başlığı adında gönderilmiş olan e, kod numaranızı, şifrenizi girmeniz istenecek. Dolayısıyla gelen bu şifreyi mutlaka bir kenara not edin ki giriş yaparken tekrar ekrandan ayrıldığınız anda mesajlar bölümüne bakma gereği hissetmeyesiniz diye. Eğer böyle bir durum olursa tekrar baştan başlamanız gerekebilecek ki bu da sizin için biraz zor olabilir. Bu yüzden dolayı da gelen raporu, rapor şifresini mutlaka ve mutlaka bir kenara not edin diye size belirtmiş olalım. Şifremizi yazdık. Şimdi doğrulama kodumuzu giriyoruz. Her açışta farklı bir kod veriyor bize.
Dolayısıyla buradaki rakamların ve harflerin de büyük küçük harfine duyarlı bir şekilde doğru olarak girmemiz gerekiyor. Dikkatli bir şekilde girdik ve ondan sonra raporu görüntüle dedik. Şimdi bize dedi ki size bir tekrar o şifreye girdiniz ama yeniden bir şifre göndereceğiz dedi. Ekran, biz hemen şifrelerimizi zaten daha önce yazmıştık. Şunu hemen belirtelim. Bu ekrandaki rapora ulaşmadaki şifre ile e, risk merkezi raporunu göndermiş olduğu şifre aynı. Sakın ha sakın işte telefonun PIN kodundaki giriş şifrenizi ya da diğer dosyalara erişmişteki gizli şifrenizi girmeyin. E, risk raporunun göndermiş olduğu şifreye tekrar burada dosyaya erişmek için girmeniz gerekiyor. Biraz önce söylediğimiz gibi mutlaka mutlaka her iki yere de giriş yapabilmeniz için risk merkezinin risk merkezinin göndermiş olduğu e, şifreyi bir kenara not edin ki e, ekrandan ayrılmadan e, bu şifreleri yazabilirsiniz. Aksi takdirde ekrandan ayrıldığınızda sizi tekrar başa yönlendiriyor ve dolayısıyla e, zaman ve e, işte efendim e, sizin ulaşmak istediğiniz raporu geç ulaştırma geç ulaşmanıza sebep oluyor. Bu yüzden dolayı şifremizi bir kenara not etmemiz önemli. Şimdi açıldı dosyamız. Kredi limit ve borç bilgilerini hemen burada görüyorsunuz. Ondan sonra diğer almış olduğunuz krediler. Burada işte son güncelleme tarihi, kredi türünden tutun açılış tarihine kadar bütün bilgiler mevcut. Daha sonra başlıklar altında banka bilgilerine ait sizin borçlarınız gözüküyor. Diğer üst tarafta gönder, gö göstermiş olduğumuz kredi kartı bilgileriydi. Buradaki bankalara ait borçlarınız, güncelleme tarihiniz, kredi türünüz, kredi kartınız, işte hangi bankaysa oradaki bilgileriniz mutlaka mutlaka görüş görüntülenebiliyor. Ve bireysel kredi başvuru bilgileriniz görünebiliyor. Telefona ait gecikmeli faturalarınızı görebiliyorsunuz. İhale yasaklısı bilgilerinizi de görebiliyorsunuz. Bundan sonra senet bilgileriniz, çek bilgileriniz, çek yasaklama kaldırı karar bilgileriniz burada ekranda görebiliyorsunuz. Umarım sizin bankaya ait borçlarınızı görebileceğiniz bir uygulamayı size tanıtmış olduk ve size de umarım faydalı olur. Burada tek bir başlık altında bütün borçlarınızı, işte efendim finansal durumunuzu görebileceğiniz bir bilgilendirme e, uygulamasından size e, faydalı bilgiler e, oluşturması açısından yardımcı olmuşuzdur. Hepinize borçsuz ve dertsiz, gamsız günler geçirmenizi temenni ediyoruz. Sağlıklı günler geçirmenizi temenni ediyoruz. Ve borçlu olanlara da Rabbim borçlarını ödemeyi nasip etmesini temenni ediyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler geçirmenizi temenni ediyoruz. Faydalı olabildikse ne mutlu bize. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.